İstenildiğinde İstanbul ve Atatürk Havalimanlarının aynı anda çalışacak şekilde düzenlenebileceği biliniyor ve uzmanları da bunu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Ve şu anda İstanbul Havalimanı'nın sadece %50'si inşa edilmiş durumda. İstanbul'daki havalimanlarının yolcu kapasitesine baktığımızda Atatürk Havalimanı kapatıldığında yılda 65 milyon yolcu taşıyordu. Sabiha Gökçen Havalimanı şu anda 35 bin yolcu taşıyor ve yapımı devam eden ek pistle birlikte bu kapasite 65 milyona çıkacak. İstanbul Havalimanı'nın mevcut kapasitesi şu anda 90 milyon. Bunu neden söylüyorum? Şu andaki halleriyle bile bu üç havalimanının mevcut kapasiteleri yaklaşık 220 milyon iken yapımını tamamlamak için, yani %50 tamamlamak için ekstradan 250 milyon avroluk yeni bir yatırım yapmanın gereksizliği ortada. Ama biz neden yapıldığını biliyoruz. Birazdan sizlere anlatacağım. Değerli yol arkadaşlarım, İstanbul Havalimanı'nın Kuzey Ormanları sınırında olduğunu söylemeye gerek yok. Kuzey Ormanları sınırında demişken Çevre Bakanı sadece doların yeşiline bakanları Atatürk Havalimanı'nda yeşeren fidanları görmek için sabırsızlanıyorum demiş. Buradan da ona şunu söyleyelim. Eğer fidan görmek için bu kadar sabırsızlanıyorsanız sizler, yazın cayır cayır yaktığınız, daha doğrusu yakılan ama göz göre göre çay poşeti fırlatmak suretiyle seyrettiğiniz yakılan yerlere o fidanları dikin.
Bravo başkanım.
Değerli yol arkadaşlarım, bu havalimanının, yani İstanbul Havalimanı'nın yıkılması ve mevcut Atatürk Havalimanı'nın yıkılması ve mevcudun kalanının yapılmasıyla birlikte 8,4 milyar euroluk bir kayıp söz konusu. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı çevresindeki otel ve ticari işletmelerin kaybı yılda 580 milyon euro. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı işletmeye açık olarak kalsaydı eğer 15 bin kişilik ek istihdam olacaktı. Şimdi gel gelelim değerli basın emekçileri, yol arkadaşlarım, bu işler neden yapılıyor?
Neden yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bir kez daha yüksek sesle haykıralım, bütün Türkiye, bütün dünya duysun. Suçluluğun telaşı içindeler dedim ya, saraydakiler ve bir avuç şürekası gideceklerini gördüler. Gitmeden önce beşli çeteler eliyle vatandaşın cebinden çaldıkları çalacakları bir kör kuruşu aktarmak için yapıyorlar. Çünkü Genel Başkanımız iktidara geldiğimizde biz haksız hukuksuz yere yapılmış bütün işletmeleri inceleyeceğiz, denetleyeceğiz. Hak ettiklerinden bir kuruş daha fazla para yatırılmışsa eğer hepsini alacağız demişti. Bunun korkusunu yaşadıkları için bir an önce İstanbul Havalimanı'nı Katarlı ve Suudi Arabistanlı işbirlikçilerine satmak istiyorlar. Ancak Katarlı ve Suudi Arabistanlı işletmeler ticaret yaparken ticaretlerini düşünmezler mi? Diyorlar ki elbette biz orayı alırız. Çünkü bu ülkenin milli değerleri, cumhuriyetin kurumları, yapılanlar uluslararası arenada peşkeş çekilirken talibi çok. Elbette alırız. Ama bizim orayı alabilmemiz için o bölgede başka havalimanı olmamalı. O nedenle Atatürk Havalimanı'nı kapatmalısınız diyorlar. O nedenle burayı millet bahçesi yapacağız adı altında Katarlı ve Suudi Arabistan'a peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar. Ve bunu da sözde millet bahçesi yapacağız diyerek 84 milyonu bir kez daha kandırmayı deniyorlar. Kendileri çok kandırılıyor ya, 84 milyonun da kanacağını zannediyorlar. 84 milyon siz değil. Ve bunu da yaparken değerli yol arkadaşlarım, nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Ve bunu da yaparken dediler ya millet bahçesi yapacağız diye. Biraz önce ne söyledim? Şu anda arkamızda kalan bölge plansız bir bölge. Bir yere herhangi bir şey yapmak için uzun uzun anlatmaya gerek yok. Planı yapılır, ruhsatı alınır. Kim yapacaksa eğer, hani yapılanın normal bir şey olduğunu kabul edelim usulen. Kim yapacaksa eğer şeffaf bir şekilde ihaleye çıkılır. İhaleyi kim alırsa gider ruhsat ve izinleri dahilinde bu işleri yapar. Şimdi arkamızdaki iş makinelerine dönelim değerli basın emekçileri.
Atatürk Havalimanı'nın dönüştürülmesi projesi biliyoruz 2019 yılında duyurulmuştu. Çevre Bakanlığı tarafından düzenlenen ihale 29 Nisan 2022'de gerçekleştirilmiş. TOKİ'nin yürüttüğü ve İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'ne ait sosyal donatılar inşaatları vesaire vesaire adlı ihale 6 inşaat şirketini davet edilmiş. Mişli konuşuyorum dikkat ederseniz. Bunların arasından en uygun teklif yapı ve yapı firmasından gelmiş. Gelmiş. Gelmiş de değerli arkadaşlar, bu olanlara dair ne EKAP'ta bir ihale duyurusu, ne bu firmanın ihaleyi aldığına dair bir bilgi, ne ilçe belediyemizden, büyükşehir belediyemizden süreçlere dair yapılması gereken bilgi ve izinler yapılmamış. Ve bunlar yapılırken, hatta yapılmadan önce iş makinaları arkanızda gördüğünüz havalimanına girdirilmiş ve nereden yıkımı başlatılıyor? Pistlerden başlatılıyor değerli yol arkadaşlarım. Değerli yol arkadaşlarım, şunun altını bir kez daha çizelim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Halkın Partisi olarak 84 milyonla ve 16 milyon İstanbulluyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün ismini taşıyan Atatürk Havalimanı'nı ne yaparlarsa yapsınlar, zaten bir an önce gidecekler ya, yıkmak istiyorlar. Yeniden Atatürk Havalimanı'nı zarar verenlerden hesap soracağız, bu bir. Bu işin arkasındaki siyasi iradeye hesap soracağız. Yasa dışı ve hukuksuz bir şekilde buraya iş makinasını sokanlardan hesap soracağız. Katarlı ve Suudi Arabistanlı her kim alıyorsa fakirin bir kör kuruşunu cebine atmak üzere buraya teklif verenlerden Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hesap soracağız. Ve değerli yol arkadaşlarım, Mustafa Kemal Atatürk'ün Milli Kurtuluş Mücadelesini başlattığı şu günlerde gençliğe hitabesinde ne demişti? İktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Bugün olduğu gibi ve biz de buradan diyoruz ki asla umutsuz olmayacağız. Asla umutsuz olmayacağız. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.